Oran orantı problemlerine geçtik. Oran orantının birinci videosunu tamamladık. İkinci videoda orantı çeşitlerini gördük. Şimdi oran orantı problemlerindeyiz. Hocam problemlere geçmeden oran orantı problemleri mi yapacağız? Evet arkadaşlar. Orada öğrendiklerimizle dedik ya, problemlerin kabasını aslında nerede alıyoruz? Burada alıyoruz. Hatta sayısal mantık ve grafiğin de yarasını burada ne yapıyoruz? Böyle bir tendüriyotla mu onun adı? Ya da şöyle söyleyeyim. Böyle güzel bir orayı tedavi ediyoruz. Pansuman edeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Metin Hoca'yla matematikte herkes matematik öğrenecek. Karşı olduğumuz şey ne? Ben artık mateist değilim diyenlerin hepsi burada. Gelin arkadaşlar birinci soruyla başlayalım. Bir topun yere düşüş mesafesi yere çarptıktan önceki hızının karesiyle doğru orantılıdır. Bu top yere 30 metre yükseklikten bırakılırken hızı 10 metre bölü saniye olduğuna göre yere 90 metre yükseklikten bırakıldığında hızı kaç metre bölü saniye olur? Şimdi ne yaptık? Problem soruları çözerken önce bütünü bir kere okuyorsun, tamam mı? Şimdi parçalayarak devam ediyoruz. Gelin baştan alalım. Bir topun yere düşüş mesafesi. Yere düşüş mesafesi. Buna x diyorum. Ne diyor hocam? Yere çarptıktan önceki hızı. Buna da ne diyelim arkadaşlar? Buna da V diyelim. Bir topun yere düşüş mesafesi yere çarptıktan önceki hızının karesiyle doğru orantı. Doğru orantıyı hatırlıyorum. Eğer demiştik ki x ile y doğru orantılıysa x bölü y kime eşittir arkadaşlar? K'ya eşittir. Bana da diyor ki yere düşüş mesafesi yere çarptıktan önceki hızının karesiyle doğru orantılı. Yani x bölü v kare. Tamam mı? Yere düşüş mesafesi yere düştükten önceki hızının karesiyle doğru orantılı. Biz bunu kime eşitliyoruz arkadaşlar? K'ya eşitliyoruz. Al sana oran orantı problemleri. Şimdi bu top yere 30 metre yükseklikten bırakılırken, yani sana diyor ki x eşittir 30 iken hızı neymiş arkadaşlar? V'si 10. Getir yerine yaz bakalım denklemde. Hangi denklemde? Doğru orantıda. 30 bölü 10'un karesi eşittir kime? K'ya. E hocam bitti mi? Bitmedi. Diyor ki yere 90 metre yükseklikte bırakıldığında hızı kaç metre bölü saniye olur? Yani şöyle söylüyor. X eşittir 90 olduğunda V'si kaçtır? Bunu bulmaya çalışacağız. Yine yerleştirelim. 90 bölü V kare eşittir. Kime arkadaşım? Orantı sabiti K'ya. E peki ben bu ikisi de K'ya eşit olduğu için direkt birbirine eşitlesem ayıp mı olur? Bak bu da K, o da K. Doğru mu?
Ne yapacağım arkadaşlar? Diyorum her ikisi de K'ya eşit olduğuna göre getir direkt birbirine eşitle. 30 bölü kime? 10'un karesine. Hocam hazır mısın? Hazırım. 90'ı 30'a böldüm kaç? 3. 10'un karesi kaç? 100. Efendim buradan ne geldi? 300 eşittir V kare. Bir sayının karesi neymiş arkadaşlar? 300'müş. Kendisini bulalım. Tekrar ediyorum. V kare eşittir 300 ise her ikisini kök içine aldım. V kare V diye çıktı. Senin bu 300 dediğin sayı 3 çarpı 100 olduğu için 100 dışarı 10 olarak çıkar. 3 dışarı çıkamaz. 10 kök 3. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. İşaretliyoruz. Bakın önemli bir soru. Hatta buraya yazabilirsiniz. Yani yıldızlı soru at, oran orantı problemlerinden sınavda karşılaşabilirsin. Bana hep soruyorsunuz hocam bu videolar ön lisansa mı? Lisansa mı? Orta öğretim, bu videolar matematik öğrenmek isteyen herkese yönelik. Çünkü her sınavda konu başlıkları aynı, soru tipleri farklı. Bütün mesele bu. Buraya geldik. Diyoruz ki bu soruda ne yapmıştı? Düşüş mesafesi yere çarptıktan önceki hızının karesiyle x bölü v kare eşittir k. Verilen değerleri yerine yazdık. V'yi bulduk. Operasyon başarıyla tamamlandı. Şimdi arkadaşlar klasik oran orantı problemi. Ama ne problemi? Bak bu yaş problemi. Seni hep böyle kandırdılar biliyor musun? Sana dediler ki bu yaş problemi. Aslında arkadaşım problemler okuduğunu anlama. Geri kalan da matematikte öğrendiklerimizi uygulama. Hadi gelin beraber uygulayalım. Erkan E, Aras A, Halil H. Yaşları arasında. Aras bölü Erkan 1 bölü 3'e. Aras bölü Hasan 5 bölü 2'ye. Benden size bir tavsiye. Ne yapın biliyor musun? Burada her ikisinde ortak olan Aras olduğu için Aras burada 1 L, Aras burada 5 L, Aras burada 1 L, Aras burada 5 L. Ne yapacaksınız? Hocam her iki Aras'ı da bir eşitleyelim. Ne diyeceğiz? Bunu 5 ile genişletiyoruz. 5 ile genişletirseniz 5 bölü 15 olur. O zaman Aras bölü Erkan 5 bölü 15. Aras bölü Hasan, pardon ne Hasan'ı? Ne Hasan'ı? Nedir? Aras bölü Halil de 5 bölü 2. Şimdi ben buraya geldim, diyorum ki bu 5'in bir katıdır, bu 15'in bir katıdır, bu 5'in katı iken bu da 2'nin katıdır. O halde ne diyeceğiz? Aras eşittir 5K, Erkan eşittir 15K. Efendim Halil eşittir 2K. Güzel. Ne yaptın hocam? Bana bir oran vermişti. Biz bunu orantı şeklinde ifade ettik. Erkan'ın yaşı da Halil'in yaşından kaç fazla? 26 fazla. Tekrar ediyorum. Erkan'ın yaşı Halil'in yaşından 26 fazla. O zaman sen Erkan'ın yaşından Halil'in yaşını çıkartırsan kime eşit olur? 26'ya. Biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Biz Erkan'ın yaşının kaç olduğunu biliyoruz? 15K. Halil'in yaşının kaç olduğunu biliyoruz? 2K. 15K'dan 2K çıkınca 13K eşittir 26. 26'yı 13'e bölünce de K buradan kaç çıktı? K buradan 2 çıktı. Kimi sormuş? Aras'ı sormuş. Aras'a vurdum teşti, vay leyli vay leyli, Aras bulandı geçti, vay leyli vay leyli dedim. Artık bir soruyu daha çözmüş olmanın heyecanıyla.
Hocam yanlı mı gidiyorsun?
Nasıl?
Yanlı mı gideceksin?
Yanlı.
Şey şarkı böyle şey halay çekiyorsunuz ya, ona benzetti.
Evet böyle bak. Biz bunu memlekette şöyle oynarız. Aras'a vurdum teşti. <laughs> Tamam mı etrafe? Sıkıntı yok. Aras burada kaç K? Aras burada 5K. Öyle mi? Öyle bak, Aras burada 5K. K'yı da 2 bulduğumuza göre 2 çarpı 5'ten kaç çıktı? 10 çıktı sevgili dinleyenler. Bu çiçek de iki gözümün çiçeklerine gelsin. Oran orantı problemlerindeyiz. Problemlere başlamadan Metin Hoca bize problem öğretti diyorsunuz. Geçeceğim, geçeceğim. Bak ne diyor? Burada muhteşem bir soru var. Arkadaşlar bu soruların hepsini deneme sınavında, gerçek sınavında her yerde görebilirsin. Bu video şu ana kadar izlediğin en önemli videolardan bir tanesi. Tamam mı? Evet. Şimdi bir dershanede ABC sınıflarındaki kişi sayıları 4, 5, 6 ile doğru orantılıdır. Metin Hoca bize anlattı. Ne anlattı? Dedi ki ABC sayıları 4, 5, ABC sınıflarında 4, 5, 6 ile orantılı olduğuna göre o halde ne olacak? Diyeceğiz ki A sayısı, A sınıfındaki öğrenci sayısı 4K, B sınıfındaki öğrenci sayısı 5K, C sınıfındaki öğrenci sayısı da kaç K? 6K. Niye? Ya abi bir önceki videoyu izledin, buraya kadar geldin, tamam mı? 4K, 5K, 6K. Burada bir sıkıntı yok.
Bu 3 sınıfa toplam 24 öğrenci geldiğinde, yani buralara öğrenci ekledik. Toplam buraya kaç öğrenci ekledik? Buraya biraz, buraya biraz, buraya biraz, bilmiyorum ne kadar. Toplamda 24 öğrenci ekleyince her sınıftaki öğrenci sayısı eşit oldu. Metin Hoca cin gibi. Diyor ki 4K, 5K, 6K topladık. Önceden toplam öğrenci sayısı kaçtı? 4, 6, 5 daha 15K'ydı. Sen buraya kaç öğrenci ekledin? 24 öğrenci ekledin. Toplam 15K artı 24 olmadı mı? Toplam öğrenci sayısı bu. Şimdi iyi dinle. Bak iyi dinle. Sınıflardaki öğrenci sayıları eşit mi? Evet. Ne zaman? 24 öğrenci eklenince kaç sınıf var? 3 sınıf var. O halde 15K artı 24'ü 3'e bölüyorum. Hocam 15'i 3'e böldüm 5K, 24'ü 3'e böldüm 8. Her sınıfta olması gereken öğrenci sayısı neymiş? 5K artı 8'miş. Helal olsun dayıoğlu. Helal olsun dayıoğlu. Helal olsun. Diyor ki buna göre B sınıfına yeni gelen kaç öğrenci vardı? Başlangıçta B sınıfında 5K. Son durumda B sınıfında 5K artı 8. Buraya kaç öğrenci eklendi? Ezeldeki 8. Ne oldu o zaman hocam? Asıl şimdi oynama vakti. Ben artık mateist değilim. Ben artık mateist değilim. Matematik yapabiliyorum. Süper. Hadi bakalım tahtayı silelim, devam edelim. Evet, oran orantı problemlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü sorudayız. Sorumuzu bir kere baştan sona bir okuyalım. Bir usta 4 saatte 30 gömlek, bir kalfa ise 3 saatte 12 gömlek ütüleyebilmektedir. İkisi birlikte 2346 tane gömleği kaç saatte bitirir demiş bize. Şimdi yazalım bakalım ne demiş. Bir tane usta varmış, canı sıkılırmış. Ne yaparmış? 4 saatte kaç tane? 30 tane gömlek ütüleyebilirmiş. Devam ediyorum. Diyorum ki bir tane de kalfa varmış. Bu kalfa arkadaşımız da 3 saatte kaç tane? 12 tane gömlek ütüleyebilmektedir. Aslında bu işçi problemidir, tamam mı? Niye arkadaşım? Çünkü burada işçiler var, usta var, kalfa var, iş çıkartıyorlar. Şimdi bu işçi problemlerinde ya da bunu oran orantıyla bağlantısı ne onu söyleyeyim. Burada bizim süreleri eşitlememiz lazım. Şimdi biri 4 saatte, biri 3 saat. O halde diyorum ki 4 ile 3'ün ekoku ya da 4 ile 3 kaçta birleşir? 12'de. Şimdi ben bunun her tarafını 3 ile genişletiyorum. 3 ile genişletirken bunun da her tarafını 4 ile genişletiyorum. Genişlettim. Ne oldu biliyor musunuz? Bu defa bir tane usta 12 saatte, bak 12 saatte Kaç tane gömlek ütüleyebilir? 90 tane gömlek ütüleyebilir sevgili dinleyen. Sonra ne oluyor biliyor musun? Bir tane kalfaya bakalım. Süreleri eşitledik ya hani. 4 kere 3'ten 12 saatte 4 çarpı 12 kaç etti? 48 etti. Yanlış yaptığımız bir şey var mı? Şimdilik yok. 48 tane gömlek ütüleyebilmekte. Şimdi ben size şunu söyleyebilir miyim? Artık şunu söyleyebilirim. Bir tane ustayla bir tane kalfa 12 saat içerisinde 12 saat içerisinde birlikte 90 artı 48'den yani 138 tane gömlek ütüleyebilmektedir. Güzel. Oran orantı bak geliyor. Geliyor gelmekte olan. İkisi birlikte 2346 tane gömleği kaç saatte bitirir? Tekrar ediyorum. İkisi birlikte 12 saatte, bak tekrar yazıyorum. İkisi birlikte 12 saatte 138 tane gömlek ütüleyebiliyorsa efendim bize ne demiş? 2346 tane gömleği kaç saatte ütüleyebilir? Şimdi etrabe gömlek sayısı arttıysa ütü yapma süreleri de artmaz mı? Artar. Biri artarken diğeri de artıyorsa burada ne vardır? Doğru orantı vardır. O halde ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı. Bak bunun kısa yollarını da göstereceğim ama şu anda yeni öğreniyoruz. 12 saatte 138 gömlekse kaç saatte 2346 tane gömlek yaparlar? Doğru orantı kurduk. 12 çarpı, hatta şurayı temizle, siyah kalemle yapalım. 12 çarpı 2346 eşittir 138 çarpı x. Sadeleştirelim. Ben şöyle söylüyorum. Bu 138'i 2'ye böldüğümde kaç etti? 69 etti. Bu 2346'yı 2'ye böldüğümde ne yaptı? 1150'ye 23 eklersem 1173. Şimdi bu 1173'ü de 19'a bölebilirim. Hadi gel bölelim. 1173 bölü 69. Bunda kaç defa var? Bir defa var. Çıkartıyoruz. 17'den 9 çıktı. Hocam nasıl? Evet, 17'den 9 çıktı 8. Buradan bir onluk almıştık. Ondan 6 çıkınca 48. 483'te 69 kaç defa var? 7 kere 9 63 olduğuna göre muhtemelen buradır ki aynen de öyle. 483 çıkarttık. 17 evet. Şimdi 17 demek ki 1173'ü 69'a böldük 17. Şimdi o zaman sen de 12 ile 17'yi çarp, bize söyle bakalım kaç çıkıyor. Hemen 17 çarpı 12. Helal olsun, kaç 4?
204. Helal olsun, tebrik ettim. Yani gerçekten başarılarının devamını diliyorum. Matematikte iyi yol kat ediyorsun. Benimle birlikte sen de matematik öğrendin. Cevabımız kaçmış arkadaşlar? 224 saatte bitirirler. Şimdi aslında bir grafik problemidir. Son yıllarda sayısal mantık tarzı sorular çok attılar. Bak bunu görebilirsin. Nerede? Ön lisansta. Bu soruyu görebilirsin. Nerede? Orta öğretimde. Belki bir ihtimal görebilirsin. Nerede? Lisansta. Ama bu soruları doğru okumakta fayda var. Nasıl? Yukarıdaki doğrusal grafiklerden birincisi zamana bağlı olarak bir aracın sabit hızla aldığı yol miktarını. Bak yukarıdaki doğrusal grafiklerden birincisi zamana bağlı olarak
Hocam o hepsi bir soru mu?
zamana bağlı olarak hepsi bir soru, doğru söylüyorsun. Bir aracın sabit hızla aldığı yol miktarını, yolumuzda kilometre söyleyelim. Şimdi ben şunu görüyorum, bu grafiğe baktığımda 3 saatte ne kadar yol almış bu araç? 3 saatte 90 kilometre yol almış. O zaman şuraya yazıyorum, diyorum ki 3 saatte bu araç ne kadar yol almış? 90 kilometre yol almış. Yani şu yazılı metinden ve şu birinci grafikten çıkartmamız gereken sonuç bu olduğu için arkadaşlar sizinle gurur duyuyorum. İşte matematik bu kadar kolay. Gelin yine okumaya devam edelim. Hem de ana dilimizde devam ediyoruz. İkincisi ise, yani ana dil derken dil konusunda yanlış yerlere çekmeyin arkadaşlar. Hani günlük hayatta kullandığımız ana dilimiz de Türkçe. İkincisi ise yine zaman mesela etrabe Azerbaycan Türkçesiyle konuşuyor. Bir başkası başka bir şey konuşur. Yani değişir o iş.
Sizinle ama Türkçe konuşuyoruz.
Ne?
Sizinle Türkçe konuşuyoruz.
Bizimle Türkçe, onu söyledim arkadaşlar, bir yere çekmesinler de. İkincisi ise yine zamana bağlı olarak aracın yakıt deposunda kalan yakıt miktarını, nerede kalan? Depoda kalan. Bak dikkat et. Şimdi ikinci grafik 3 saatte bu yakıt da litredir söyleyeyim sana. Bak buraya dikkat et ya, şuranın bir altını çiz. Altını çiz, ben sinirleneceğim şimdi. Kalan yakıt miktarı. Video ders notundan ne çiz? Almadıysan da al, sudan ucuz. Kalan yakıt miktarı. Kalan yakıt miktarı. 3 saat sonra depoda kalan yakıt miktarı ne kadar? 30. Bak kalan. Peki normalde ne kadardı? 45. 45'ten 30 çıkınca 15'te kullanılan. Kalan ayrı, kullanılan ayrı. Ya bir su bardağı alabilir miyim? Ya da senin suyunu alabilir miyim? Bir göstereceğim arkadaşlara. Evet.
İçmeyeceğim, rahat ol, korkma. Şimdi bu su bardağı, tamam mı? Bunun tamamı doluydu. Ne yaptı bu alttaki kalan? Bana kullanılan lazım. Tamamından kalanı çıkartırsan kullanılanı bulmuş olursun. İki gözümün çiçeği. Hemen geldim. Diyorum ki kalan yakıt miktarını göstermiş bize 15. O zaman bunun içinde ne söyleyebiliriz? 3 saatte 15 litre yakıt kullanmış. Soru çok kolay. Bak okudum okudum sorunun sonuna geldim. Yazdım, okuduğumu doğru anladım. Peki neredeyiz? Normal şartlarda şunu söyleyebiliriz. 3 saat içerisinde 90 kilometre yol alıyor. 15 litre benzinle. Yakıtla, benzin olduğunu kim söylemiş? Bu araç 45 litre yakıtın tamamıyla kaç kilometre yol alır? Şimdi 45 litre ile kaç kilometre yol alır? Al buraya kaç kilometre? X kilometre. Sana bir şey öğreteceğim. İster içler dışlar çarpımı yap. İster de bir kere beni dinle, ondan sonra rahat et. 15'in kaç katı 45? 15'i kaçla çarptığında 45 eder?
15 3.
15'i 3 ile çarptığında, o zaman 90'ı da 3 ile çarparsan ne olur? 270 sorunun cevabı olur. E hocam içler dışlar çarpımı yapsak olmaz mı? Yap, yap, yap. Ha, o da bu işte. Ayıbı yok. Nasıl öğreniyorsan öyle yap. Ama sana bir şey öğretme çabasındayım. 15'in 3 katı, 90'ın 3 katı. Bitti gitti. Efendim ne oldu? 45'i 15'e böldün 3. 3 çarpı 90'dan gene 270'i bulursun. Çok güzel devam ediyoruz. Tahtayı siliyoruz kaldığımız yerden. Şimdi tahtayı gören dostlarım diyor ki hocam grafik problemlerine mi geçti? Eğer zaten grafik problemlerini yapmak istiyorsan oran orantı problemlerini çok iyi bileceksin. Aslında size şimdiye kadar çektiğim ve çekeceğim size en faydalı olacak videodasınız. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Şimdi buraya baktığın zaman korkabilirsin. Ertuğrul abi buraya bakınca ürktü mü? Ürktün mü? Mesela bu soru zordur dedin mi? Bakarak. Ya mesela şöyle geldin. Tamam bak ben bu kameradayım, tamam mı? Kameranın yanındayım. Soruya baktım. Yazmış babam yazmış. A blo B blo C blo lo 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 demişsin ama o soru öyle değil. Şimdi ben size, tamam mı? Ne dedik? Sloganımız belli. Ben mateist değilim. Tamam mı? Matematiğe inanıyorum. Çünkü Metin Hoca bütün sorunları hallediyor.
Bir hayvan çiftliğinde hayvanların dağılımı aşağıdaki dairesel grafikte gösterilmiştir. Şimdi bir şey söyleyeceğim size. Efendim bu arada köyde, kendi köyümde inek, koyun, tavuk, kaz besleyen tüm akrabalarıma selam olsun.
Benim de.
Senin de, Etrabe'nin de.
Dayıma.
Dayısına, buradan Azerbaycan'daki dayıma, Baskil'deki amcamın oğluna, Malatya'daki komşuma, Adıyaman'daki karşı komşuma. Efendim hayvan severlerin hepsini seviyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar şunu söyleyeceğim size. Dairesel grafiği gördün. Tekrar okuyoruz. Dairesel grafiği gördün. Dairesel grafiği görünce Metin Hoca'nın dediğini yap. Burada kim var? Bak burada kim var? Hep beraber bakalım. Burada hocam söyleme sahip inek var. Peki inek kaç derece? İnek 150 derece. Tamam, buna tik attın. Başka kim var arkadaşım? Koyun var. Koyun kaç derece? Koyun da 120 derece. Burada başka kim var? Tavuk var. Tavuk kaç derece? Tavuk da 50 derece. Efendim burada kim var? Kaz var. Kaz da kaç derece arkadaşlar? 40 derece. Bir kere bu dairesel grafiği bu şekilde satır gibi yazacaksın, tamam mı? Satır grafiği diyoruz biz buna da aslında. Grafik problemi mi? Hocam hazırlık yapıyoruz. Burada bunu anlamazsan orada onu yapamazsın. Gel bak gel. Koca sorudan ne çıkıyor? Bak bak. Çiftlikteki koyun sayıları tavuk sayılarından 35 fazla. Koyun eksi tavuk 35 tane. Güzel. Hocam benim elimde koyunların sayısı yok. Benim elimde tavukların sayısı yok. Ama neleri var? Dereceleri var. Bu dairesel grafik bir oranlamayla bizi oraya götürüyor. Şimdi geldim diyorum ki koyunun derecesi kaç? Söyle bakalım. Dostum koyunun derecesi 120. Tavuğun derecesi kaç dostum? 50. 120'den 120 dereceden 50 derece çıkınca 70 derece eşittir 35 tane neye? Artık neyse tavuksa kazsa yani 70 derece 35 tane hayvana tekabül ediyor. Peki bana kimi sormuş? Ne sayısını sormuş?
Hocam kaz eti sever misin?
Yaparlarsa yenilir. Çok bizim kültürde yok böyle. Biz daha çok koyun, kuzu, hayvan, dana bu tür şeylerdeyiz, keçideyiz. Ama kaz eti biraz daha böyle Azerbaycan yöresi, Ağrı, Kars o taraflarda var. Evet, özellikle Karslılar kazcı diye biliyorum. Şimdi kaz sayısı demiş. Kaz 40 derece. Bak iyi dinle. Bak burayı dinle. Bugün matematikle ilgili yeni bir şey öğreniyorsun. Abi 70 derece 35 tane hayvana karşılık geliyorsa 40 derece, 70'in yarısı 35 ise bu da 20'ye. Koca sorunun çözümüne baktın mı? Bak şöyle de yapabilirsin. 70 dereceye 35 geliyorsa 40 dereceye kaç gelir? İçler dışlar çarpımı yaparım deme. Deme.
Ne diyeceksin? 70'in yarısı 35, 40'ın yarısı 20'dir. X buradan 20'dir. Çünkü bunlar doğrusal orantı grafikleridir. Deme düşmem ocağına, geleceksin buralara. Deme deme atanacaksın, deme deme. Ne deme arkadaşım? Atanmayacağım deme. Mülakat var deme. Kontenjan deme. Hiçbir şey deme. Ne de arkadaşım? Ders çalışacağım, videolarımı izleyeceğim, sorularımı çözeceğim, tekrarlarımı yapacağım, sınava gireceğim ve atanacağım. Tamam. Evet, soru kaç? Onu da yazalım, onu yazmamışım. Soru 7. Tabii siz zannediyorsunuz ki bu öyle bu şekiller kolay çıkıyor ortaya. Bunu bir gün size açıklayacağım nasıl çıktığını. Yukarıdaki dairesel grafikte bir yurtta bulunan bloklarda kalan kişi sayıları dairesel grafikte gösterilmiştir. Metin Hoca bana öğretti az önce. Dedi ki dairesel grafik görünce A'ya kaç derece gelmiş? 160 derece gelmiş. B'ye kaç derece gelmiş? 120 derece gelmiş. C'ye kaç derece gelmiş? 80 derece gelmiş. Metin Hoca bunu bana söyledi. Tamam, güzel. Diyor ki A bloğunda bulunan odalar 2 kişilik. Yani burada X tane oda olsun, 2 kişilik olsun. Unutma. B bloğunda bulunan odalar 3 kişilik. Tamam, B bloğunda bulunan odalar Y tane olsun. Y tane oda olsun. Kaç kişilik bunlar? 3 kişilik. Şimdi geldik, diyor ki C bloğunda bulunan odalarda Z tane olsun. Z tane oda. Bunlar da kaç kişilik? 4 kişilik. Güzel. Efendim A, B ve C bloklarında bulunan bütün odaların tamamı doludur. Güzel. Yani hiç boş oda yok. Bunu söylüyor bize. Boşta oda yok. Anladıklarımı yazıyorum ya, böyle bitişik yazılır. Böyle yazılır mı? Belki bize kızar sonra. Boşta <laughs> oda yok. Adam var ya, benim devrik cümlelerimi duysa bitirir benim. Ama haberi yok. Şimdi A bloğunda kalan kişi sayısı toplamda 240 olduğuna göre A bloğunda bulunan kişi sayısı 240. Şimdi A bloğunda toplam 240 kişi varmış. Abi odalar kaç kişilik? 2 kişilik. 240'ı 2'ye böldüğümde demek ki 160 dereceye kaç oda geliyor? 120 oda geliyor. Çok güzel. Bak 160 dereceye 120 oda geliyor. Bak sana hemen söyleyeceğim. İzle burayı. Şimdi tekrar anlatayım. X tane oda var.
Tamam mı? Her biri 2 kişilik. Her biri 2 kişilik. Diyoruz ki toplamda 240 kişi varsa 240'ı 2'ye böldüğümde x tane oda dediğin 120 çıktı. Hatta bak etrafı 160 dereceye 120 oda varsa 80 dereceye bu bunun yarısı olduğu için bu da bunun yarısıdır. 60 oda var. Ha inanmıyor musun? Mateist olmayacak kimse, inanmıyor musun? Mesela 80 dereceye 60 oda geliyorsa 120 dereceye kaç oda gelir? İçler dışlar 80 çarpı x 120 çarpı 60'a eşitmiş. Şimdi biz 40'a böldük 3, 40'a böldük 2, 60'ı 2'ye böldük 30, 3 çarpı 30'dan kaç etti? 90. Demek ki arkadaşım buradaki oda sayısı 90, buradaki oda sayısı da kaçmış? 60. Peki bu adam bu kadar hikayenin içinde bana ne sormuş? A bloğunda kalan kişi sayısı 240 olduğuna göre B ve C bloklarındaki oda sayısını sormuş. Oda, B'deki oda sayısı 90, A'daki oda sayısı 60. Topladık kaç etti? 150. İşaretledik mi? İşaretledik. Neydi meşhur Malatya türküsü? Bir oda yaptırdım hurma dalından. Hani siz diyorsunuz ya Yeşil Bursa'nın Dilber. O aslında Yeşil Malatya güzeli. Böyle ama TRT'de öyle diyor. Aslı nedir bilmiyorum. Arkadaşlar oran orantı problemleri önemliydi. Bitirdik. Keyifli bir dersti. Ben çok keyif aldım. Sen de keyif aldın. Şimdi ne yapacağız? Ortalamalarda biraz çalışacağız. Bir sonraki videoya gelmeden önce git biraz uzan, dinlen, kendine iyi bak. Görüşürüz.